Tanım. Bir sayının sayı doğrusunda bulunduğu noktanın başlangıç noktasına olan uzaklığına o sayının mutlak değeri denir. Sevgili öğrenciler, uzaklık hiçbir zaman negatif ile gösterilemez. O halde mutlak değer ifadesi de negatif ile gösterilemez. Eğer gösterilseydi bu şuna benzerdi. Diyelim ki Antalya'dan Ankara'ya eksi 600 kilometre gittik derdik. Dolayısıyla bu ifadeyi kullanamayacağımızdan dolayı ne diyebiliriz? 600 kilometre gittik diyebiliriz. Bu durumda mutlak değer ifadesi negatif bir ifadeyi daima dışarıya pozitif olarak çıkarır. O halde 0 başlangıç noktasından eksi 3'e kadar 1, 2, 3 birim vardır. O halde burada eksi 3 ifadesinin mutlak değerinin 3 olduğunu söyleyebiliriz. Diğer taraftan 0 başlangıç noktasından 3'e kadar olan uzaklık 1, 2, 3 birim olduğundan burada mutlak değer 3 ifadesi 3 eşittir. O halde negatif bir sayının mutlak değeri daima dışarıya pozitif çıkar. Pozitif bir sayının mutlak değeri yine dışarıya pozitif çıkacaktır. Örnek. Birinci örneğimizde eksi 7 ifadesinin mutlak değeri sorulmaktadır. Sevgili öğrenciler, burada mutlak değer ifadesi dışarı çıkarken pozitif çıkacağından dolayı eksi 7 ifadesi mutlak değer olarak 7 ifadesine eşittir. İkinci örneğimizde eksi 8 ifadesinin mutlak değeri sorulmaktadır. O halde negatif bir sayının mutlak değeri dışarıya çıkarken pozitif olarak çıkar. Bu durumda mutlak değer eksi 8 ifadesi 8'e eşit olacaktır. Üçüncü örneğimizde eksi 25'in mutlak değeri sorulmaktadır. O halde eksi 25'in mutlak değeri nedir? 25 ifadesi olacaktır. Burada artı 4 ifadesinin mutlak değeri sorulmaktadır. O halde pozitif bir sayının mutlak değeri yine kendisine eşit olacaktır. O halde cevap 4'e eşittir. Artı 8 ifadesinin mutlak değerinde ise arkadaşlar yine pozitif sayı olduğundan cevabı artı 8 ifadesine eşit olacaktır. Artı 75'in cevabı ise 75 ifadesine eşit olacaktır. Örnek. Birinci örneğimiz mutlak değer a ifadesi eşittir 6 ise en küçük a değeri kaçtır? En büyük a değeri kaçtır şeklinde soruyor. Sevgili arkadaşlar, burada mutlak değer a ifadesi eşittir 6 ise a'nın alabileceği iki tür değer vardır. Birincisi 6 eşittir, diğeri ise eksi 6 ifadesine eşittir. Çünkü 6'nın mutlak değeri daima 6'dır. Eksi 6'nın mutlak değeri ise yine nedir? 6'ya eşittir. Bu değerlerden en küçük a değeri eksi 6 olur. En büyük a değeri ise artı 6 ifadesine eşit olacaktır.
İkinci örneğimizde mutlak değer b ifadesi 1'e eşit ise en büyük b değerini ve en küçük b değeri sorulmaktadır. O halde burada b ifadesi yine iki tane değer alacaktır. Bunlardan bir tanesi eksi 1 ifadesidir. Diğeri ise arkadaşlar 1'e eşit olacaktır. O halde eksi 1'in mutlak değeri 1'dir. 1'in mutlak değeri yine 1'dir. En büyük değer burada 1'e eşit olur. En küçük değer ise arkadaşlar eksi 1 ifadesine eşit olacaktır. Örnek, mutlak değer x ifadesi eşittir 2 ve mutlak değer y ifadesi eşittir 4 ise x artı y'nin alabileceği en küçük değer kaçtır? Sevgili arkadaşlar, burada mutlak değer x ifadesi eşittir 2 ise x ifadesi burada 2 değer alır. Bunlardan bir tanesi x eşittir 2'dir. Diğeri ise arkadaşlar x eşittir eksi 2 ifadesidir. Yine benzer mantıkla mutlak değer y ifadesi eşittir 4 ise y ifadesi burada 2 değer alacaktır. Bunlardan birincisi y eşittir 4 ifadesidir. Diğeri ise y eşittir eksi 4 ifadesidir. Soruda bize x artı y'nin alabileceği en küçük değer sorulduğuna göre x'in ve y'nin en küçük değerleri seçilmelidir. Bu durumda x'in en küçük değeri eksi 2'dir. Y'nin en küçük değeri ise eksi 4 olacaktır. O halde x gördüğümüz yere eksi 2 ifadesini, y gördüğümüz yere de eksi 4 ifadesini seçecek olur isek burada x artı y'nin değeri arkadaşlar 2 tane eksi sayının toplamı eksi olacağından dolayı cevap 2 artı 4 eksi 6 ifadesine eşit olacaktır. O halde doğru cevabımız A seçeneğidir.